Sen kıvrıl ben gideyim son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Cumhuriyet Bayramı törenlerinde 15 yılı karşılarken şiirini okurken tanıdınız. Cumhuriyetimizin 101. yılında Marmaris Şehir Stadı'nda yapılan törenlerde o Cumhuriyet adlı şiiri öyle bir okudu ki stattaki herkes çılgınca onu alkışladı. Evet, onu Gündem TV'den tanıyorsunuz. Şimdi konuğum çok değerli Ömer Durukan. Ömer, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl gidiyor bakalım hayat?
İyi gidiyor Allah'a şükür. Okuyoruz. Mezun olacağız bu sene.
Hangi okulda okuyorsun?
Nurettin Gençalioğlu Anadolu Lisesi'nde.
Lise son mu?
Lise son abi.
Üniversiteye hazırlanıyorsun.
Hı hı.
Nasıl gidiyor üniversiteye hazırlık çalışmaların?
İyi gidiyor. Şöyle ben konservatuvar hedefliyorum. Bilkent Üniversitesi'nde tiyatro konservatuvarı. Ona yönelik çalışmalar yapıyorum. Oyunculuğa yönelik.
Evet.
Ve İngilizce çalışması yapıyorum. Bilkent İngilizce okutuyor biliyorsunuz.
Evet, sen de zaten yüzünde bir oyuncu ekranlığı var derler ya. Kameraya baktım, yüzün oturuyor ekrana. İnşallah hedeflerine ulaşırsın. Biz de dizi sektöründe bulunduk biraz. Hevesimiz vardı. İnşallah senin de alır gider yürürsün. Biz de deriz ki Ömer zamanında Gündem TV'ye konuk almıştık deriz.
<laughs> İnşallah abi, sağ olun.
Evet, iki tane şiir okudun. Biri 2022'de Cumhuriyet Bayramımızın törenlerinde 15 yılı karşılarken.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ben onu o zamanı bizim Marmaris TV'ydi. Orada yayınladım. Bayağı da bir izleyenler olmuş. Sonra Cumhuriyetimizin 101. yılında Cumhuriyet adlı şiiri okudun.
Evet.
Büyük bir ilgi gördün, alkış aldın. Ve biz onu yine Gündem TV kanalımıza yayınladık. Bayağı bir takipçilerimizden ilgi görünce Ömer'i bulalım, Gündem TV'ye konuk alalım dedik.
<laughs> Teşekkür ederim abi ilginiz için. Zaten ben de size çok teşekkür ediyorum. Önceki senelerde de beni kamera karşısında kayda aldınız. Videolarda yüzüm çıkmıyordu.
Evet.
Siz yakın çekim yapınca çok güzel oldu. Ben de onları sayfamda paylaştım zaten. Ben de emekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Öyle bakalım.
Evet, bizim zaten gazeteci olarak görevimiz güzel şeyleri yansıtmak. İnsanlar güzellikleri görsün ki bu güzelliklerden kendilerine pay alıp örnek alsın. Şimdi kısa bir ara verelim. İstersen bize bir şiir oku.
Orhan Veli Kanık'ın Anlatamıyorum şiirini okuyacağım. Anlatamıyorum. Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle?
Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerin ise kifayetsiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var. Biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım. Duyuyorum. Anlatamıyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bu şiir okuma merakı nasıl oluştu sende?
Şöyle, ben okulda bekliyordum annemi. Annem öğretmendi. O zaman da benim ilkokul hocam Canan hocam. Kendisi izlerse çok selam olsun kendisine. Bir gün dedi ki sen İstiklal Marşı yarışmasını güzel okuma yarışmasına katıl. Ben de tamam dedim hocam, katılayım. Sonra anneme babama bildirdim bunu. Babam da dedi ki çok heveslendi o da, tamam oğlum ben seni çalıştırırım dedi. Onun zaten böyle işlere merakı var ve biliyor böyle işleri. Beni çok cesaretlendirdi. Ben de o sene bu yarışmaya katıldım. Ama kazanamadım başta. Sonra 4. sınıfta tekrar denedim, olmadı. 5. sınıfta tekrar denedim, yine olmadı. 6. sınıfta yine güzel bir hazırlanmayla her sene böyle biraz daha iyi okuyarak, biraz daha ileri giderek kazandım yarışmayı. Sonra bana tabii buradan çok büyük bir özgüven geldi. Demek ki bu işi yapabiliyorum, yetenekliyim dedim. Sonra okullarda, törenlerde görev almaya başladım. Orada da hep şiir verdiler elime işte veya sunuculuk yaptım. 10 Kasım olsun, 29 Ekim olsun, 19 Mayıs olsun hepsinde okulda bana görev veriyorlardı. Bu yarışmayı bir kez kazandım. Sonra 8. sınıfta LGS'ye gireceğim için o sene katılmamıştım. O sene girmedim. Liseye geçtim. Nurettin Genceloğlu Anadolu Lisesi'nde. 9. sınıfta katılmadım. 10. sınıfta tekrar katılayım dedim. Katıldım. Tekrar kazandım yarışmayı. Yine tabii ki sesim biraz daha oturmaya başladı artık. Yaşım gittikçe büyüyordu. Daha çok olgunlaşıyordum ve daha çok çalışıyordum. Sonra yine tekrardan törenlerde görev almaya başladım. Bu defa 10. sınıfta bana statta görev verdiler. Zaten onda siz kayıt aldınız. Sonra 11'de 12'ye geldik. Hep böyle şiir okuya okuya artık giderek kulağım oturmaya başladı. İşte eğitim aldım. Şiir okuma eğitimi, tiyatro eğitimi, sahne eğitimi ve hep sahne karşısındaydım. Hep sahnede çıkıyordum. O yüzden o sahne korkumu da her şeyi yendim zaten. Öyle 12. sınıfta da Cumhuriyet şiirini okudum. Bugünlere kadar da geldim. İleride de büyük hedeflerim var. İnşallah başaracağım.
Buradan izleyen gençlere de bak ne güzel söylüyorsun. Hiç pes etmedim, vazgeçmedim diyorsun.
Evet.
Bir iki yıl, 3 yıl sonunda diyeyim başardım diyorsun. Ne güzel bak. O zaman gençlerimize diyoruz ki hiçbir zaman pes etmeyin. Bir kere de kaybetseniz de ikincisini, üçüncüsünü deneyin. Mutlaka senin gibi zafere ulaşırlar.
Evet.
Evet Ömerciğim, bir şiir daha alalım senden.
Tamamdır. Behçet Necatigil'in Gizli Sevda şiiri. Hani bir sevgilim vardı 7-8 sene önce. Dün yolda rastladım. Sevindi beni görünce. Sokakta ayaküstü konuştuk oradan buradan. Evlenmiş, çocukları olmuş. Bir kız, bir de oğlan. Seni sordu. Hiç değişmedi dedim. Bildiğin gibi. Anlıyordu. Mesutmuş. Kocasını seviyormuş. Kendilerininmiş evleri. Bir suçlu gibi ezik. Sana selam söyledi.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim tekrar.
Şiir yazıyor musun pekala?
Yok, şiir yazmıyorum. Yani okumasını bilirim de yazmasını pek beceremem. O ilham gelmiyor bana.
<laughs> Mutlaka bir gün gelir, bak unutma. Şiirde ileride yazacağını düşünüyorum seni. Çünkü oyunculuk dedin, ne yapıyorsun? Oyuncu mu olmak istiyorsun?
İleride hedefim oyuncu olmak, evet. Yani kamera karşısına çıkmak. Tiyatro olsun, deneyimim var. Hani daha önce sahnede yer aldım oyunlarda.
Burada Marmaris'te mi?
Marmaris'te.
Selma Sonat vardı orada mı?
Selma Sonat'la ben bu sene tanıştım.
Evet. Biz de onunla iki oyun oynadık orada tiyatro için. Biz yaptığımızda İçmeler Belediye düğün salonunda oynadık. O salonunda oynamıştık. Düşün yani. O zaman Armutolan Kültür Merkezi yoktu daha. Evet, sana başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah dileklerin gerçekleşir. Senin gibi gençlere bu Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacı var. Ben hep şunu derdim gençlere, okuyun, Türkiye'yi mutlaka Türk çocukları yönetsin derdim. İnşallah hedeflerine ulaşırsın, başarılı olursun. Hiç az önce dediğin gibi İstiklal Marşı örneğini verdin, hiç yılmamışsın, birinci olmuşsun. Buradan da bütün gençlerimiz yılmasın, çalışsın, mutlaka başarı peşinizden gelir.
Evet.
Evet. Ne diyelim, ne okumak istersin?
Telli Kavak şiiri Aydın Gün'den.
Tamam.
Bir telli kavak büyürdü Daday'ın Çiğdere köyünde usuldan usuldan. Yerin karanlığından azad olmuş aydınlık sular yürürdü ayaklarının ucundan. Kendi halindeydi telli kavak. Geceleri gökyüzüne bakarak saman yolunu düşünürdü yaprak yaprak. Başka şey de dilemezdi. En uzak rüzgarlara kaptırmıştı başını. Ona konmayan kuşa kuş, ona değmeyen rüzgara rüzgar da denmezdi.
Gel zaman git zaman. Kızını verecekti Çiğdereli Halil. Cebindeki yetmezdi. Bir gece sabaha karşı ver yansın ettiler baltayı ayak bileklerine tellinin. Uyanıverdi ilk vuruştan. Aman dedi telli kavak. Kıyma. Sular bulandı ayaklarının ucundan. Yapraklar yalvardı hep birazdan. Vurma. Aman zaman dinler miydi Çiğdereli Halil? Kızını verecekti. Cebindeki yetmezdi. Yıkılıverdi telli kavak ortasına gecenin boylu boyunca. Oldu mu ya dedi telli kavak böğründe duran baltaya. Yaşayıp gidiyorduk şunun şurasında. Kim gönderecek şimdi selamını suların saman yoluna yaprak yaprak? Ne olacak şimdi rüzgar? Kuşlar nereye konacak? Oradan oraya atıldı telli kavak. El delene satıldı. Boynuna 4 demir takıldı. Çankırı'ya 5 mavzer atımı uzak bir tepenin duldasına çakıldı. Telefon direği oldu telli kavak. Vınladı durdu telefon telleri boynunda. Samanyoluna baktı geceleri. Suları düşündü ayaklarının ucunda. Rüzgarı düşündü avucunda. Gözleri dolu dolu oldu. Bir türkü tutturdu en sonunda. Telefonun tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine canım böyle mi yapar?
Evet. Ağzına yüreğine sağlık. Evet, gerçekten de okurken dinleyenler duygulanacaktır. Gerçekten ben bile duygulandım. O hissi çok güzel veriyorsun şiirlere. Başka neler yapıyorsun şiir dışında?
Fitness yapıyorum. Kitap okuyorum. Ve bilgisayar oyunu falan oynuyorum. Klasik genç aktiviteleri. Öyle.
Örnek aldığın şair var mı? Ya da şiir yazan?
Örnek aldığım bir şair yok ama çok sevdiğim Necip Fazıl Kısakürek var. Bir de Mehmet Akif Ersoy var zaten İstiklal Marşımızın şairi. Onun dışında yok örnek aldığım biri.
Teşekkürler. Evet, sevgili seyircilerimiz, iki Cumhuriyet Bayramımızda Marmaris Şehir Stadı'nı adeta inleten kardeşimiz Ömer Durukan'ı konuk aldık. Başka şiirin var mıydı okuyacağın?
Sakarya şiiri var son olarak.
Sakarya, evet. Sakarya şiirini de okusun. Ondan sonra iki tane 2022'de ve 2024'te okuduğu, Cumhuriyet Bayramı'nda okuduğu şiirlerinde program sonunda onları da yayınlayacağız. Arşivde programda kalsın diye. Buyurun.
Sakarya.
İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım, yokuşlarda susamak. Her şey akar. Su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift. Birinden nur akar, birinden kir. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak. Bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka. Yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş, köpükten gövdesine. Çatlıyor, yırtınıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Rabbim isterse sular büklüm büklüm vurulur, sırtına Sakarya'nın Türk tarihi vurulur. Eyvah eyvah Sakarya'm, sana mı düştü bu yük? Bu dava hor, bu dava öksüz, bu dava büyük. Ne ağır imtihandır başındaki Sakarya, bin bir başlı kartalı nasıl taşır kanarya? İnsandır sanıyordum mukaddes yükü hamal. Hamallık ki sonunda ne rütbe var ne de mal. Yalnız acı bir lokma zehirle pişmiş aştan ve ayrılık anneden, vatandan, arkadaştan. Şimdi dövün Sakarya, dövünmek vaktidir bu an. Kehkeşanlara kaçmış eski güneşleri an. Hani Yunus Emre ki kıyında geziyordu. Hani ardında çil çil kubbeler serpen ordu. Nerede kardeşlerin, cömert Nil, yeşil Tuna? Giden şanlı akıncı ne gün döner yurduna? Mermerlerin nabzında hala çarpar mı tekbir? Bulur mu deli rüzgar o sedayı Allah bir. Bütün bunlar sendedir. Bu girift bilmeceler. Sakarya, kandillere katran döktü geceler. Vicdan azabına eş, kayna kayna Sakarya. Öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya. İnsan üç beş damla kan, ırmak üç beş damla su. Bir hayata çattık ki, hayata kurmuş pusu. Geldi ölümlü yalan, gitti ölümsüz gerçek. Siz hayat süren leşler, sizi kim diriltecek? Kaf Dağı'nı assalar belki çeker de bir kıl. Bu ifritten sualin kılını çekmez akıl. Sakarya, saf çocuğu masum Anadolu'nun. Divanesi ikimiz kaldık Allah yolunun.
Sen ve ben gözyaşıyla ıslanmış hamurdanız. Rengimize baksalar kandan ve çamurdanız. Akrebin kıskacında yoğurmuş bizi kader. Aldırma. Böyle gelmiş bu dünya, böyle gider. Bana kefendir yatak, sana tabuttur havuz. Sen kıvrıl ben gideyim son peygamber kılavuz. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya.
Evet, harika. Tebrik ediyorum gerçekten. Güzel okudun.
Sağ olun.
İnşallah ileride de bir tane şiir albümü yaparsın. Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bize zamanını ayırdın. Sınavların yoğun, üniversiteye hazırlanıyorsun. Sevgili seyircilerimiz, takipçilerimiz, değerli kardeşimiz Ömer Durukan'a bu güzel şiirleri için çok teşekkür ediyoruz. Başka bir programda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
15 yılı karşılarken kim derdi yarılsın da nihayet yerin altı, bir anda dirilsin de şu milyonla karaltı. Topraklaşan ellerde birer meşale yansın. Kim derdi ki şu milyonla adam birden uyansın. Kim derdi seher yıldızı doğsun da bir evden, kaçsın da cehennemler o bir damla alevden. Canlansın ışık selleri, olsun da o adamla, beş devletin öldürdüğü devlet bir adamla. Kim derdi ki en sonra rakamlar da delirsin, 15 asır 15 yılın ebadına girsin. Dünyaları bir fert, evet oynattı yerinden, sarsıldı demirler, evet azmin demirinden. Mazi yıkılıp gitti, evet fesli, kafesli, lakin bugünün ey granit bünyeli nesli. Bir şeyle geçmez şerefin sade adından, sen arşı bırak varsa haber ver kanadından. Gökten ne çıkar? Gök ha büyükmüş ha değilmiş. Sen alnını göster, ne kadar yükselebilmiş. Gökler çıkabildin, uçabildinse derindir. Tarihini kendin yazıyorsan eserindir. Bahsetme bugün sade dünün mucizesinden. İnsan utanır sonra yarın kendi sesinden. Asrın yaşamak hakkını vermez sana kimse. Sen asrının üstünde izin varsa benimse. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Cumhuriyet isimli şiiri okumak üzere Nurettin Gencelioğlu Anadolu Lisesi 12F sınıfı öğrencisi Ömer Durukan'ı kürsüye davet ediyorum.
Cumhuriyet. Ey bizlere bugünü kazandıran şehitler! Ey hürriyet yolunda can veren koç yiğitler! Ey kahraman Atatürk! Sizlere minnettarız. Rahat rahat uyuyun. Nöbette bizler varız. Canımızdan azizdir bıraktığın emanet. Cumhuriyet şereftir. Namustur Cumhuriyet. Ateş içinde doğduk. Uyku bize yaramaz. Ölüm bile arasa bizi evde bulamaz. Tarlada, fabrikada, kışlada, okuldayız. Fakat hep bir emelde, bir yönde, bir yoldayız. İnandığımız yolda çiğneriz dağ düzü, hak edenin bağrına saplarız süngümüzü. Harikalar yaratır bir damlacık Türk kanı, dünyalar alkışlıyor bir avuç kahramanı. O bir avuç kahraman biliyor tarihini, onu muzaffer eden şanı, kanı ve dini. Seve seve bırakıp köydeki ocağını, göz kırpmadan veriyor kolunu bacağını. O böyle haşroldukça hürriyetle, imanla, Türk yurdu yükselecek her gün şeref ve şanla. İmanlı göğüslere karşı dağlar duramaz. Coşarsak selimize dünyalar bent vuramaz. Türküz. Düşman üstüne işte böyle akarız. 70 milyon ateşiz, 70 dünya yakarız. Ey ölümsüz Atatürk! Şerefisin milletin, bekçisiz tek kalsak inan Cumhuriyetin.